iki bin on beşteki Transanatolia'da röportajlarından tanıdığımız Ümit Salkım yanımızda. Kendisi Globe Scout'la yarışıyor. Hatta bu sene birkaç yarışa da gitti. Evet abi, Transanatolia'dan beri neler yaptın ve neler yapacağız?
Transanatolia'da e, güzel bir sonuç aldık. Daha sonrasında dilekçe yazdık. Federasyon dedik ki Dakar'a insan yolluyormuşsunuz, biz de dahil olsak nasıl olur? E, dediler ki bu sene Dakar'a yollamıyoruz. E, seneye bakacağız. Ondan sonra sezon bitti, yarışlar kapandı. E, dağa kar yağdı. Ben motosikletimi dağa götürdüm. Dağda motosiklete bindim karda, kar üzerinde. E, bu aynı zamanda bizim GlobeScout Rally olarak verdiğimiz bir eğitim, karda motosiklet sürüşü. Daha sonra e, dedik ki Dakar'a gitmek için yazıştım Fransa'yla. Sardunya Rally'sini bitirmen lazım. Öyle gelmen gerekiyor. E tamam dedik. Yine federasyona dedik ki Sardunya Rally'sine gitmek istiyoruz. Bir desteğiniz olur mu? Yok dediler, umursamadılar. Ardından atladık Sardunya'ya. Arabanın arkasına römorku koyup ister istemez yola çıkmadan beş gün önce kaydımızı yaptırdık. Biraz sponsorluk memlekette biraz problemli. Ee, <laughs> ve sonrasında evet, kardeşimle beraber atlayıp Sardunya'ya gittik.
Her zamanki gibi.
Rally'e katıldık. Daha sonra bitirdik. Sonra da geri döndük. Tabii bu on beş gün sürdü. Normalde yarış altı gün. Geri kalan kısmı yolda geçti. Ee, güzel bir ralliydi açıkçası benim için. Önceden katılmıştım iki bin dokuz yılında. iki bin dokuza kıyasla biraz daha geçilen yerler kolaydı. Çünkü bu sene A T V ve işte bu e, U T V dedikleri büyük araçların da geçeceği şekilde hazırlanmıştı.
Ya sadece motosiklet yok.
Sadece motosiklet yok. Eskiden benim katıldığım iki bin dokuzda sadece motosiklet vardı ve o kadar insafsızcaydı ki parkurlar. Bazı kayalıkların yanından geçerken gidonun kenarları sürtüyordu şeylere. Ee, ve bağlantı etapları, bazı bağlantı etapları yarıştığın yerlerden daha zordu. Şimdi bu sene güzeldi. O anlamda bir problem yoktu. Fazla kayalık, Sardunya'nın dağlarında, ormanın içinde, ormanların içinde geçen çok güzel bir rally. Sardunya Rally'sinde o kadar dar alanlar vardı ki özellikle otomobil yolu değil, avcı veya patika yolları. E yol notu da ona göre tabii e, biraz daha anlaşılması zor olabiliyor. Diyor ki iki ağacın arasından geçmen lazım ya da büyük kayanın solundan geçeceksin. Şimdi orada a, <laughs> bir bakıyorsun on beş tane ağaç var ama hangi iki tanesi?
<laughs> Tam Kızılderili tarifi gibi. <laughs>
Ya orada dikkatli olmak gerekiyor. Ee, güzel geçti. Ben açıkçası hiç kaybolmadan Sardunya Rally'sini bitirdiğim için mutluyum.
Bir dakika şimdi bak, hiç kaybolmadan diyorsun.
Normalde tabii
Daha önce kaybolmalar var herhalde, değil mi?
var var. Mesela bir kere Mısır Rally'sinde bir kayboldum. Bir buçuk saat bayağı böyle bir çölün ucra köşelerine gittik. İki tane de İtalyan vardı yanında. Onlara uydum zaten.
Daha sonra buldum ama bir baktım dokuz saat ceza almışım. Yani iki tane yol notunu, şey, üç tane yol noktasını kaçırınca dokuz saat ceza geldi. E, Transanatolia iki bin on dörtte seneler sonra yarışmayı bırakıp yeniden başladığımda ilk gün Zincirlikuyu diye bir köy var. O Tuz Gölü'nü geçtikten sonra. Ondan sonra Serkan'la denk geldik. Serkan'ı yakaladım ben şeyde, ilk köyde. Ee, yakalayınca o da geçirtmedi. Ben geçtim, o geçmedi falan, birbirimize şey yaparken, tepişirken e, yol notu kaçtı. Serkan başka yere gitti. Ben bir anten gördüm. Yol notunda anten vardı. Bir gazladım. Askeri alanın şeyi varmış. Tel örgüler ve anten manten içeride. <laughs> Sonra Zincirlikuyu köyüne çıktım. Sonra buldum ama bayağı bir kayboldum yani. E, geçen sene bir kaybolma olmadı Transanatolia'da. Güzeldi, iyi gazladım. Ee, Sardunya Rally'sine ilk katıldığımda ilk gün çok feci kaybolmuştum. Durup kapatıp motosikleti sesleri dinledim nereden geliyor diye. Onlara doğru böyle yaklaşık.
Sese doğru gitmek.
Ha, sese doğru gitmeli.
Çok güzel.
Ee, bu sefer hiç kaybolmadan işi gördük. Güzel bir işaretleme sistemi oluşturdum. Çünkü normalde üç yüz kilometrelik bir rallide aşağı yukarı doksan işte yüz e, alt alta kolon oluyor. Yani yüz tane sapak oluyor. Burada iki yüz elli tane falan var. Sadece doksan kilometrelik e, bir etapta.
Piş, bir etapta.
Öyle olunca tabii işaretlemesi de zaman alıyor. Yani onun hepsini fosforlu kalemle çiz bilmem ne üç saat dört saat.
Her gece ev ödevi.
Evet öyle. Yani yemek mi yiyeceksin, dinlenecek misin, işte millete laf mı yetiştireceksin, motosiklete mi bakacaksın yoksa yol notu mu işaretleyeceksin?
Peki abi, e, Sardunya, Sardunya Rallisi'nden sonraki hedefimiz ne? Bir sonra gideceğimiz noktalar nereler?
E, kısmetse şimdi Dakar esasında çok büyük para. Yani altmış beş bin yetmiş bin eurolara geliyor. E, adam başı.
Adam başı.
Yani iş böyle olunca tabii tabii iki yüz lira.
yedi kere üç. O nasıl bir hesap lan o? Abi biraz çok değil mi ya?
E öyle iyi bir motosiklet alsan şimdi yirmi beş bin otuz bin euro.
Peki.
E, amortisörü bilmem nesiyle. E, kayıt parası on beş bin euro.
Pah!
Ondan sonra buradan bir de <laughs> e, motosikleti kendini Güney Amerika'ya götüreceksin de orada bir de servis alacaksın, o da bir on beş bin euro.
Bak Transanatolia'ya pahalı diyenler al bir de bunu dinleyin. Evet abi.
Her şey on beş bin euro abi. Oradan açılıyor kapı. on beş bin eurodan başlıyor.
Ve üzeri.
Ve üzeri.
Çok güzel.
Aynen öyle. Ya bana kalsa açıkçası ben Afrika Eco Race var. Eskiden Dakar'ın yapıldığı topraklar. Orada yarışmayı daha çok isterim gönülden ama Dakar daha böyle bir e, prestijli, işte federasyonumuz oraları destekliyor diye.
Prestijli.
Yani yoksa benim altmış bin euro olsa dört tane rally'e giderim.
O paraya.
Tabii, tabii.
Çok güzel. Peki abi, e, Transanatolia'ya girecek misin iki bin on altıda?
E, kısmetse hedefimiz iki bin on altıda evet e, yirmi Ağustos'ta yirmi yedi Ağustos arası İzmir'den başlayıp Samsun'a güzel bir rota açıkçası.
Ağustos, Eylül.
Bir de memlekette bir rally düzenleniyorken kendi topraklarımızda katılmamak e, bana göre şey e, ayıp yani. Benim gibi e, rally yapan birisi için. O yüzden katılmak güzel. E, hep bir yığın paralar verip yurt dışındaki rallilere gidip gelmişliğim olmuştu. Kendi memleketimde yapılan bir rally hakikaten beni çok mutlu etti. Çünkü hakemi Türkçe konuşuyorsun, bakkaldan bir şey alıyorsun falan, böyle bir çöl ortamı yok. Anadolu güzel. E, asfaltta o kadar seyahat ettik işte senelerce yaptığımız turdu vesaireydi. Anadolu'yu öyle topraktan dolaşmak ayrı bir keyif. Bir de bunu yaparken hiç eşya meşya taşımıyorsun. Her şeyi araç taşıyor. E, sana hizmet eden insanlar var. Mükemmel.
Çok güzel. Peki GlobeScout olarak iki bin on altıda ne yapacaksınız? Şimdi iki bin dokuzdan beri mi faaliyet gösteriyor?
Evet, iki bin dokuzdan beri e, aliminyum bagaj sistemleri üretiyoruz ve dünyanın beş ayrı kıtasında satıyoruz. E, yüzde seksen beş doksan arası ihracatla geçiyor. Tabii ki yapmak istediğimiz yenilikler var. Bu yenilikleri her sefer, her sene EICMA'da e, tanıtıyoruz. Faaliyet olarak e,
Hatta EICMA'da size röportajda yapmıştım.
evet, evet, aynen öyle. E, faaliyet olarak bu sene bir tane e, takımımıza yeni bir pilot geldi ve bunu yetiştiriyoruz. Hem e, sürüş tekniği anlamında Allah'tan işimiz kolay, yetenekli e, ve söz dinliyor. E, bu sefer onunla beraber, yani üç kişi olacağız. Ben, Bora ve yeni e, takım arkadaşımız. E, hem yol notu anlamında zaten kendisi bilgili, fakat sürüş anlamında, antrenman, e, fiziki kondisyon vesaire anlamında bir hayli e, kendisiyle çalışıyoruz ve çalışma gerektiriyor.
Çalışma lazım.
Çünkü bu iş yani otuz beş dakikalık motocross yarışı değil veya kısa bir enduro yarışı değil, uzun sürüyor. yedi gün arka arkaya her günde bir yığın kilometre motosikletin üzerinde tangur tungur biraz e, şey idmanlı olmak gerekiyor açıkçası.
Peki senin söylemek istediğin bir şey var mı abi izleyicilerimize?
E, benim söylemek istediğim şey, yaşadığımız toprakların değerini bilmemiz lazım. Avrupa'da mesela böyle bir motosikletle toprakta binmek çok kolay değil. İşte Yunanistan'da, Romanya'da, İtalya'nın bazı yerlerinde, İspanya'da mümkün ama geri kalan kısmında mümkün değil. Hazır böyle bir rally organizasyonu varken de bence bir şekilde eğer Dakar'ı izlediğinizde hoşunuza gidiyorsa veya herhangi bir rally'e katılmayı düşünüyorsanız fırsatı değerlendirin. Çünkü kaç sene daha düzenlenir kestiremiyorum bu şartlarda.
Transanatolia.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Peki çok teşekkür ederiz Ümit Salkım.
Rica ederim.
Sağ ol baba. Arkadaşlar GlobeScout takımından Ümit Salkım.